Bazı hocalar Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e Habibullah denilmediğini, bu yüzden de öyle demenin doğru olmadığını söylüyor. Bunu nasıl anlamak gerekir?
Doğru söylemiş. Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Habibullah denmiyor. Evet, Allah'ın abdi diyor. Allah'ın abdi. Allah'ın Resulü diyor. Allah'ın Nebisi diyor. Ama Habibullah demiyor. Allah'ın Habibi demiyor. Bu durumda abd, Allah'ın Habibi midir? Abd eğer Allah'ı seven ve Allah'ın sevdiği kulsa Allah'ın Habibi demektir. Kelime olarak geçmesi gerekmiyor. Evet, dolayısıyla sadece o değil. O elbette ki en kamil manada Habibullah'tır. Bununla beraber ona tabi olan, diğer peygamberler için de bu geçerlidir. Bir de diğer peygamberlere ve Resulullah Efendimiz'e tabi olan, onunla beraber Allah'ı seven her kul kendi mertebesine göre evet Habib'dir ve Habibullah'tır. Ve bu böyledir, böyle olmalıdır. Ne kadar Abdullah olmuşsa, Abdullah olmuşsa aynı şekilde Habibullah olmuştur. Çünkü Habibullah demek aynı zamanda Abdullah demek. Allah'ın kulü demek. Allah'ın aşığı demek. Evet, bunu böyle söyleyenler abdiyetten, sevgiden, aşktan, muhabbetten mahrum olduklarından dolayıdır. Anlamadıklarından dolayıdır. Yani Allah'ın sevgilisi olmak, ona Allah'ın sevgilisi demek onlara ağır mı geliyor? Eğer Resulullah Efendimiz için bunu söyleyemiyorsa, kendisi için bunu nasıl söyleyebilir? Ben Allah'a aşığım, Allah'ı seviyorum, Allah beni seviyor nasıl diyebilir? Söyleyebilir mi? Onun için bunu söyleyemiyorsa, Resulullah Efendimiz için, kendisi için hiç söyleyemez. Söyleyemiyorsa imanda bir sorun var. İmanı anlamamış demek, imanı tatmamış demektir bu. Allah bizi böyle bir halden, böyle bir anlayıştan muhafaza eylesin. Bununla beraber bilmeyebilir, anlamayabilir. İnşallah hep beraber anlayacağız. Evet.